Merhaba arkadaşlar, bugün sınır güvenliği ikinci bölümü oynuyoruz. Gördüğünüz gibi açamadığımız epey şey vardı. Gerçi epey değil artık, herhalde bir, iki, üç, dört parça kalmış gibi gözüküyor. üç parça hatta. Aşağıya eklenecek mi bilmiyoruz. Ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir tane hacı amca gelmiş. Bak orada su silahım var, onu gördüm. Ama yasak değil. Çünkü basit bir şey. Yangın çıkar. Çölde yangın çıkabilir. Onu söndürmen gerekebilir değil mi? Ha? Evet de. Evet de. Evet de. Evet demedi. Bakalım. Bunda bir şeyler var mı? Burada bir şey yok. Orada bir şey yok. Arkasını açalım. Ha, bu da önemli değil. Yok, kapat. Hap çöp yok değil mi lan arabanda? Kapın bozuldu abicim. Kapın bozuldu. Sen geç, sen geç. Biz arkadaki, çünkü sıra oldu. Sınır güvenliği bizim için çok önemli. Her bölümde bunu söylüyoruz. Yasalar çerçevesinde arkadaşları uyarıp buradan gönderiyoruz. Çünkü neden? Göndermek bizim işimiz. Burada en güvenli hizmeti vermemiz gerekiyor. Dayı bekle. İn arabadan. Sen in arabadan bekle. Şu yukarı bakacağız. Bu yukarıda bir şey var mı? Hiç bilmiyoruz. Oo, sınıra buradan da bakmak güzelmiş. İleride. Ona kemik var lan orada. Dur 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 dur. Dayı iki dakika bekleyin, tamam mı? Şurada bir kemik gördüm. Burada bir bizon, bizon kemiği var arkadaşlar. Baksana şuna ya. Alabiliyoruz mu lan bunu? Alamıyoruz. Bu kemik görselmiş sadece arkadaşlar. Başka işe yaramıyor. Şurada tavuğumuz var. Bu tavuğa bulaşmak istemiyorum. Bu tavuk gerçekten benim böyle temin öttü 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 mahvetti bizi. Sen böyle üstün başın yok. Böyle çıplak gelmişsin. Dingo'nun ağrına giriyor sanki şerefsiz. Burada bir şey var mı? Burada yok. Aa, bagajda bir şey var. Bak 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 bak, ben gördüm onu. Şimdi ben ne yapayım seni? Öyle dur. Hiç bozma. Hiç bozma, hiç bozma. Bak ne yapacağız, bak bak bak. Nereye kaçıyorsun? Ulan kaçınızı attım ben buradan aşağı. Tamam Bobby gel. Bobby gel. Tamam. Uğraşma Bobby. Bobby arkadaşlar akıllı bir köpek. Ben bunu bit pazarından aldım. üç buçuk liraya. Bak beyzbol sopasıyla gelmiş. Maganda mısın dayı sen? Ha? Ben öğreteceğim sana magandalığı. Magandılığı öğreteceğim sana. Öğreteceğim. Öğreteceğim. Öyle iki büklüm kalırsın. İki büklüm kalırsın işte o boynunu. Şimdi bunu var ya. İnşallah burada da bir şey çıkar dayı. Heh, burada bir şey çıkmadı. Bu beyzbol sopası bizim hükümetimizce yasaklandı. Tamam mı çocuğum? Seni sınırdan geçireceğim. Geçirmeyeceğim değil. Bak kalkamıyor gerizekalı. Gerizekalı kalkamıyor. Gel. Sen kalkamıyor olabilirsin, tamam mı? Ama senin imajın bok gibi olacak şimdi. Ha, ha, ha. Şöyle yapalım. Maymuna dönmen gerek çünkü senin, tamam mı? Getir şu kafanı. Salak salak. Bakma bana. Dönme bana doğru. Gerizekalı gibi yapacağız seni. Ha. Böyle orman kaçağı gibi geçeceksin. Al sopanı da. Bu arabanın camı kırılmıyor mu? Kırılmıyor mu? Ha. Dur bunu buraya koyayım, üstüne oturursun. Al.
Heh. Üstüne oturalım, tamam mı? Geçireceğim seni ya. Seni geçireceğim. Anam unuttum lan. Yanlış tuşa bastım ya. Ah tam doğru tuşa bastım şimdi. Hadi git. Bak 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 bak. Git git. Göreceksin sen ileride ne olacak. O beyzbol sopasını gördüklerinde ben göstereceğim sana ne olacağını. Gel ablacığım. Sende bir şey var mı? Canım ablam. Burada bir şeyin yok. Tamam. Oo, hiç açmama bile gerek kalmadı biliyor musun? Açmama bile gerek kalmadı. Açmama bile gerek kalmadı. Bu ülkeye, bu ülke sınırlarına ne getirdin? Bomba getirdin. Niye? Bizim patlatacaksın ha? Bizim patlatacaksın. Bak sen tam olarak şöyle bir bomba getirmişsin ablacığım. Al abla. Hop. Selametle abla. Selametle. Geçmeyecek, geçmeyecek. Dur, dur. Yanlış yaptım. Yanlış tuşa bastım. Kalkabiliyorsan gel ablacığım. Kalkabiliyorsan gel ablacığım. Tamam, kapat. Heh. O sarı arabanda rezil olacak artık. Yazık ya. Güzelim arabası gitti gerizekalı. Gel abi, şu bulunmayanları bulamadık. Ben deli olacağım ya. İn bakayım. Demin bir kadın geçti. Senin akraban olabilir mi o? Anlayacağız şimdi akraban olup olmadığını. Şimdi anlayacağım ben onun akraban olup olmadığını. Akraban akraban. Anladım. Bak ne kadar anlaşayım değil mi? Şimdi ben genelde geçireceklerimi tıraş ederim. İnsan kılığına girsin diye. Sen şimdi sanıyorsun ki seni de geçireceğim değil mi? Seni geçireceğimi sanıyorsun sen değil mi? Gel bakayım bu bagajındaki ne? Söyle bana bu bagajındaki ne? Gir bakayım arabanın bagajına. Ablacığım gir. Gir şuraya. Ulan silah almışsın. Heh. Şimdi. Aa, diye kalkarsın öyle. Kalk kalk. Kalk çıktı düşeceksin sen. Heh. Nereye kaçıyor kız? Bak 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 kaçıyor galiba. Bizim köpekten kaçıyor bir de. Bobby bırak, orası bataklık oğlum. Aferin Bobby. Bak batacak şimdi gerizekalı. Bak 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 bizi. Batıyor. Kurşunla vurulsaydım diyeceksin be. Kurşunla vurulsam daha iyiydi diyecektin. Arkadaşlar görüyorsunuz sınıra böyle abuk subuk insanlar geliyorlar. Bizim gibi temiz kalpli, iyi niyetli insanlara zarar veriyorlar. Arabanda bir şey yok. Abi ya ne magandasın sen ya. Ya ne magandasınız ama ya. Ama bu kadar olmaz ki artık ya. Gerçekten olmaz ya. Bu ne ya böyle? Döşünde kıllarla ne? Bir insan olun lan. Kes demiyoruz ama açıp da millete göstermenin anlamı yok. Bak. Heh. Heh. Bak şöyle yapalım. Heh. Olmadı la, Hitler bıyığı bırakacaktım sana. Bakayım kaşlarını alabiliyoruz mu? Saçlarını alamıyoruz. Saçların ama gerçekten çok güzelmiş.
Bak şöyle yapacağız, tamam mı? Daha da güzel olacak böyle. Bak o karizman gitti, döşü kıllı. Sen şimdi kıllarınla övünen bir adamdın belli. Ne düştü lan yere? Ananı avradını. Çivi sokmuş sınırda. Bu çivi ne lan? Ha? Bu çivi ne? Bu çivi ne? Ha? Kim patlatıyor mu araba? Hı? Bak çivi ne güzel işe yaradı, gördün mü? Ha? Çiviyle gelmiş. Çiviyle gidersin artık ha? İster misin ha? O acaba çiviyi de bulduk arkadaşlar. O silahı da var bunun. Al abim, aç ağzını. Bunu gözüne gözüne sokamıyor mu bir yerine? Gö- Tövbe yarabbim. Biz silahla gelen arkadaşlara ne diyorduk? İki hayırla uğurluyorduk. Kaçma kaçma kaçma. Gerizekalı. Gel sıradaki gel. Gel. Bobby çok koşuyorsun oğlum. Gerek yok. Bataklık orası ya çocuğum evladım. Oo dayı. Dayı neler getirdin bize ya, ne var burada? Alev alıyor mu lan sen? Ha? Bakayım bir saçların yanıyor mu senin? Yanmıyor. Oha! Ne oldu lan? Arabana ne oldu lan? Oğlum buna geç diyeceğim lan. Bakayım ne yapacak geç deyince. Ters geçebiliyor mu? <laughs> Hadi bakayım ters geçebileceğim mi? Hadi geç. Açtım kapıyı. Açtım lan kapıyı. Şş. Açtım kapıyı, geç çocuğum. Geçemiyor arkadaşlar. Bagajında bir şey var mı şu lavuğun? Göremiyorum, eğilemeyeceğim, kafam vururum. Açtım sana, geçsene gerizekalı. Bak geçemezsen işin sonu kötü. Bir kere daha geç dedim sana. Dur arabasını belki patlatarak. Belki patlayınca düzlener. Vallahi döndü. Heh. Kalk abi. Kalk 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 kalk. Senin için yaptım ya. Manyak. Kalk kalk abi. Arabanda da hiçbir şey yokmuş ya. Garibim. Kalkamıyor mu lan? Kalk kalk. İyisin sen ya. Bir şeyin yok. Geç. Bin arabana. Kimseye bir şey söyleme. Tamam mı? Hadi git git. Abi git. Kapıyı açtım abi. Arkadaşlar sınır güvenliğinde bir sorun oldu. Bu abimizin tansiyonu düşmüş. Onu hastaneye sevk edeceğiz tabii ki. Yani geçemiyor çünkü. Tansiyonu düşük. Düşük tansiyon. Biz onu hastaneye sevk edelim. Bobby. Gerizekalı Bobby. Uçuyorsun havalarda Bobby. İşe yaramaz Bobby. Arkadaşlar bir pervane kaldı. Bak şu pervane kaldı. Bir de şurada bir tane hap kaldı. Ne işe yarıyor bilmiyorum. Bu ne? Bir tane, bir tane de değişik bir şey kaldı. Bu ne lan böyle? Arı kovanı gibi bir şey. Kanal Babata'dan bugünlük bu kadar video. Yeter herhalde arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ben sınır güvenliğinden sorumlu Babata ve köpeğim Bobby. Her daim sınırda güvenliğinizi sağlayacağız efendim. Hoşça kalın. Bay bay.